Yanılsamadan Uyanmak, Koşulsuz Kabul Yolu. Dün gece uyurken rüya gördüm. Ne büyük yanlış. Kalbimin içinde bir arı kovanı varmış. Altın arılar benim eski hatalarımdan beyaz petekler ve tatlı bal yaparlarmış. İşin tuhaf yanı şu ki ancak kendimi olduğum gibi kabul ettiğimde değişebilirim. Carl Rogers. Mohini, Washington DC hayvanat bahçesinde uzun seneler yaşayan görkemli bir beyaz kaplandı. Hayvanat bahçesinde geçirdiği zamanın uzun bir bölümünde evi, eskiden aslanların kaldığı demir parmaklıklı ve beton bir zemini olan 13 metrelik tipik bir kafesti. Mohini günlerini bu sıkışık alanda durmadan bir ileri bir geri yürüyerek geçiriyordu. Sonunda biyologlar ve hayvanat bahçesi çalışanları onun için doğal bir yaşam alanı tasarladı. Binlerce metrekareden oluşan bu alana tepeler, ağaçlar, küçük bir gölet ve çeşitli bitkiler yerleştirildi. Çalışanlar Mohini'yi heyecanla bu yeni ve geniş yerleşkeye saldılar. Ama artık çok geçti. Kaplan anında yeni evinin küçük bir köşesine kaçtı. Hayatının geri kalanını orada geçirdi ve çimler solana dek o 13 metrekarelik köşede dolanıp durdu. Belki de hayatlarımızdaki en büyük trajedi özgürlük ulaşılabilir olsa da senelerimizi aynı davranış kalıplarına sıkışmış halde geçirmektir. Değersizlik yanılsamasının içinde sıkıştığımızda kendimizi kaygıların, yargıların, huzursuzluk ve memnuniyetsizliğin içine hapsetmeye alışıyoruz. Biz de tıpkı Mohini gibi doğuştan hakkımız olan özgürlük ve huzura kavuşmaktan aciz kalıyoruz. Başka insanları kendimizi tutmadan sevmek, özgür hissetmek, etrafımızdaki güzellikleri içimize çekmek, şarkı söyleyip dans etmek istiyor olabiliriz. Ama her gün hayatımızı kısıtlayan iç seslerimizi dinlemeye devam ediyoruz. Piyangodan 1 milyon dolar kazansak veya mükemmel insanla evlensek bile yeterince iyi olmadığımızı hissettiğimiz sürece hayatımızdaki imkanların tadını çıkaramayacağız. Ama Mohini'nin tersine biz nasıl inançlarımız ve korkularımızla kendi kendimize hapsettiğimizin farkına varabilir, değerli hayatlarımızı nasıl ziyan ettiğimizi görebiliriz. Kafesten çıkışın ilk adımı kendimize ve hayatlarımıza dair her şeyi bütünlüğüyle kabul etmek, anlık deneyimlerimizi şefkatle ve farkındalıkla kucaklamaktır. Her şeyi bütünüyle kabul etmekten kastım, bedenimizde ve zihnimizde olanları, onları kontrol etmeye çalışmadan, yargılamadan ve onlardan kaçmadan fark etmektir. Kendimizin veya başkasının zararlı veya kötü davranışlarına katlanmaktan bahsetmiyorum.
Bu şimdiki anda yaşadığımız deneyimin gerçekliğini kabul etmeye dair içsel bir süreç. Üzüntü ve acıyı ona direnmeden, birine veya bir şeye karşı duyduğumuz arzuyu, nefreti kendimizi yargılamadan ve bununla ilgili harekete geçmeden hissedebilmek demektir. Koşulsuz kabul diye adlandırdığım şey, içimizde olanı net bir şekilde görmek ve gördüğümüz şeye açık, şefkatli ve sevgi dolu bir kalple bakmaktır. Deneyimimizin herhangi bir kısmına uzak durduğumuzda, kalbimizi olduğumuz kişinin veya hissettiklerimizin bir kısmına kapattığımızda, değersizlik yanılsamasını sürdüren korku ve bütünden ayrı olma hissini besliyoruz. Koşulsuz kabul bu yanılsamayı temelinden yok ediyor. Koşulsuz kabul şartlanmış tepkilerimize meydan okur. Fiziksel veya duygusal acı kendini gösterdiğinde refleks olarak sadece vücudumuzu değil zihnimizde kasıyoruz. Kendimizi yanlış giden şeyler, bunun ne kadar süreceği, bununla ilgili ne yapmamız gerektiği ve bu acının değersizliğimize nasıl yansıdığı ile ilgili düşüncelerin içinde kaybediyoruz. Sırt ağrısı veya migren gibi fiziksel bir acı, kendimize bakmadığımız, yeterince spor yapmadığımız ve iyi beslenmediğimizle ilgili yorumlara dönüşebiliyor. Acı kendimizi kurban gibi hissettirebilir, bedenimize güvenemeyeceğimizi ve bir şeylerin hep kötü gideceğini söyleyebilir. Aynı şekilde duygusal acılarımızı da yargılar ve hikayelerle büyütebiliriz. Korku, öfke veya kıskançlık hisleri içimizde bir şeylerin yanlış olduğu, zayıf veya kötü olduğumuz anlamına gelebilir. Hikayelerimizin içinde kaybolduğumuzda gerçek deneyimimizden kopuyoruz. Geçmişe veya geleceğe odaklandığımızda o anı deneyimlemekten uzaklaşıyoruz. Günümüzü iyi olmak için daha fazlasını yapmalıyım ya da eksiğim, mutlu olmak için daha fazlasına ihtiyacım var hisleriyle geçirdikçe girdap derinleşiyor. Bu tekrarlayan ifadeler yanılsamanın özünü oluşturan hayatımızın şimdikinden farklı olması gerektiği inancını besliyor. Her şey yolunda olduğunda bunu hak edip etmediğimizi sorguluyoruz veya bir şeyin ters gideceğinden korkuyoruz. En sevdiğimiz dondurmadan bir kaşık aldığımız anda kendimizi suçlu hissetmeden ve kilo almadan daha ne kadar yiyebileceğimizi hesaplamaya başlıyoruz. Nefis bir manzaranın karşısında makinemizdeki film bittiği için üzülüyor veya şehirden uzaklaşıp köye taşınmamız gerektiğini kafamızda kurguluyoruz. Meditasyon yaparken harika bir huzur ve sakinlik deneyimliyoruz ve anında bunu nasıl sürdürebileceğimizi düşünmeye başlıyoruz. Aldığımız keyif elimizde olanı kaybetme kaygısı ve daha fazlasını isteme dürtüleriyle gölgeleniyor.